Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Allah.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Burada.
I'ma light this shit up.
Selamun aleyküm.
Light this shit up.
Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Allah. Vallahi bugün Galata'dayım ama alt katındayız. Adam var arkamda. Bırak onu. Oluyor mu öyle şey? Çocuğa bak, Scar bulmuş ya. Allah, ses var arkada yine. Alamadım Scar'ı. Ya Scar'ı alsaydım çok güzel olurdu da karşı bina var işte. Evet. Bunlar geliyordu Derya. Ya benim loot almam lazım. Uuu, aldım. Dışarı çıktım, çıktım, çıktım. Kendimi kurtardım. Aha. Kill var orada. Ya mermi çekememişim ki ya. Çocuk geldi bu arada ya, aşağı indi. Oo, vurma vurma abi. Yazık günah bana. Abi ne yaptı? Vurdu bir tanesini, kaçtı geriye. Biz onu alayım. Ne olur ne olmaz. Bu ne yapıyor? Çocuğu vurmam lazım. Bomba attı. Kaç tane kaç? Bisiklet aldım he. Kaçabilirim aslında. Yine atıyor bir şeyler. İçerideki ne yaptı? İçerideki hiç ses vermiyor bu arada. Çıkıyorsan çık, çıkmıyorsan çıkma, hadi artık gel. Göster. Bombam da yok ki, adam akıllı lootum da yok benim.
Yeter artık ya. Vallahi yeter billahi yeter ya. Bununla falan uğraşılmaz. Hiç gerek yok uğraşmaya. Nerede benim bisikletim? Oo, kitim de yok benim. Nasıl yapacağız? Şöyle bisikleti kuruyorum, gidiyorum artık buradan. Yeter. Siz uğraşın, tamam. Mavi evlere doğru gideyim, belki oradan tutarım bunları. Dur bakalım. Halen orada bekliyor ya Rabbim. Oy, drop düştü. O drop'u lootlasam aslında çok süper olur. Böyle bisikletimi şöyle şuraya bıraksam nasıl olur? Güzel olur bence. Arkadaş kanser ettiler ya. Böyle bir şey var mı ya? Heh, fightlaşıyorlar sonunda. Allah Allah. Çocuk girmiş eve çıkmak bilmiyor. Göstermiyor da sinir oluyorum böyle şeyler. Aa, drop adam mı gidiyor? Baygın adammış giden. Drop'u çözemezsin, ben çözerim. Okey. Drop'u çözmeye gidiyor. Oo, 3x dürbün var. Ama alamam. Maalesef ki. Bisikletle rush atıyoruz arkadaşlar. Ne kadar doğru sizce ne? Bilemiyorum artık. Kankisi var mı bu adamın? Var olabilir, olmayabilir de. Nerede? En son burada sürünüyordu. Ne yaptılar? Vurdular mı çocuğu? Vallahi bunu çözerim. Lootum çok kötü çünkü. MG'sini de alırım. Şöyle Meg'i de çekelim hemen. Böyle olmaz. Ne arabam var ne bir şeyim var. Fakirim vallahi ha. Şöyle. Şimdi o çocuğa bakabilirim bir dakika. En son sürünüyordu. Ya adamı tuttu ya da başkası çekti o kili. Çekmiş olabilir mi diyecektim. Yok, çekemez. Buraya kadar sürünmüş. Ah be kardeşim. Yakışmadı sana böyle. Şöyle. Tamamdır. Evet, Galata'ya geri dönebiliriz. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Öyle düşünüyorum. Burada çocuk mu gördüm ben?
Şöyle bir canımı basayım. Çocuk fişek atmış ya. Aha, MG ile vuruyor. Bir dakika. Benim de MG'm var ha, ona göre. Ama açı almam lazım sana vurmam için. Göremiyorum şu anda nerede bu çocuk. Ama alan dışı kaldı ya, onu biliyoruz. MG'si varsa bizim de MG'miz var. Göre. Oy, 100 seviye yelek varmış burada. Ama ihtiyacım yok. Zaten yeleğim var. Kime sıkıyor böyle? Kime sıkıyorsun kardeş? Bomba çekti adam bak ya. Selamun aleyküm. Bir daha araç atmayın, tamam? Ver M4'ü şimdi. Bu arada Galata yanıyor arkadaşlar. Ver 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 M4'ü ver çabuk. Adamları vurmamız lazım. Vurma vurma. Yardım edeceğim ben sana, bekle. Araç geldi. Aa, çocuk orada. Nasıl bayılmadı? Tüh ya. Gelsinler, sıkıntı yok. Gel sen de gel. Ya dışarı çıksam vuracağım da. Dışarıda adam var ya Galata'da. Adamıydı bu. Adamını tutacak bence.
Bakayım ne oluyor. Demek aynı takımsınız ha, birbirinize vurmuyorsunuz. Kaldırmaya çok zaman var ya. Çeksem mi bilmiyorum. Beklesem mi çeksem mi? Ya. Çok geç. O AVM'si var. Kardeşimizin AVM'si var ve kimse söylemiyor. Vay be. Tamam. Hadi gidelim. Ah be. Çocuk AVM bulmuş, AVM. Şöyle mega aldık ve gittik arkadaşlar. Böyle olmayacak. Şöyle bir alana gireyim. Alanda bir cam basalım. Böyle olmayacak. Oy oy. Dur dur dur, takla atma lütfen. Ya sakın böyle duracağını söyleme bana. Arabbi. Arkadaşlar niye böyle şeyler benim başıma geliyor? Allah'tan burada bisikletim var he. Bu bisikleti de ben bıraktım. Görüyor musunuz hayattaki şansımı? Bisiklet de çok tehlikeli aslında da işte. Aşağı yoldan buggy bulabilirim. Güzel olur. 3-5 Şubat'ta ödüllü scrim var arkadaşlar. Ona katıldık. YouTube'dan yayın açacağım. Haberiniz olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlar için de şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. <clears throat> AVM'm oldu artık. AVM varsa win bizim olmalı. Öyle düşünüyorum. Tabi araba bulabilirsek. Oh be, buggy buldum sonunda. Ben bisikletle rush nasıl atayım? Çok merak ediyorum. Bisikletle rush atılmaz ya. Buralara girilmiş. Vallahi birisi var ya burada felaket bir loot yapmış. Aha ban yedi birisi. Yok artık. Devrede de halen hile açan var mı ya böyle? Ay hayır, tuzak kurmuş yola. Kim yapmış onu öyle? Orada adam falan pusuyor olabilir mi ya? İşkillendim bak şimdi, olmuyor böyle. Ben böyle bir şey görmedim. Helal olsun çocuğa yani. Tuzak kurmak nedir arkadaş? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Burayı da birisi bayağı güzel lootlamış. Adam olabilir. Ama ses yok. Aa, drop'u çözüyorlar. Drop'ta. Ay, solunda adam var.
Baygın. Kankin var mı? Ona göre oynayacağım. Ya kankisi var mı yok mu ben de bilmiyorum ama uğraşamam bir dakika. Drop'ta adamlar vardı. Aa, gittiler mi? Mac orada da. Drop'ta kimse var mı yok mu göremiyorum ki. Bence var ya. Var da ben görmüyorum, körüm. Aa, adam orada. Yoksa ban yiyen adam mı? Öldüler direkt. Yo, öbür kilim geldi, bu ölmedi. Bayıldı. Ezmedim mi? Bu çocuk ban yiyen çocuk olabilir ama bilmiyorum. Dur. Ezdim onu da. Çok güzel. Motor var. Evet, 16 kilimiz var. Güzel arkadaşlar. Diğer adamlar nerede acaba? Herkes bayıldı bu arada. Bak kız başımıza yargı dağıtıyoruz arkadaşlar. Ona göre beğeni atmayı unutmayın. Sonra diyorsunuz şu kadar izleniyor ama beğeni çok az. Beğeni atmazsanız tabii ki de düşük kalır arkadaşlar. İzliyorsunuz ama beğeni atmıyorsunuz. Olmuyor böyle bak. Beğeni benim için önemli. Biliyorsunuz siz de zaten bunu. Bir dakika. Uzaktan adam koşuyor. Hadi yedi. Ses mi duydum ya? Tarlada yatıyormuş çocuk. Ben böyle hayata. Yok benim şansım yok abi. Sanki gayipten sesler geliyor bana. Bu çocuğu vursam çok iyi olur. Nereye gitti o? MG'si vardı onun. Ay önümde. Vurma vurma. Şarjım bitecek. Nasıl olacak şimdi? Şarjörüm bitecek. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tepedeler. İki kaldı. Adamlar da tepede. İnşallah tekerimi mekerimi almadım. Heh. Bir tanesi benim yönümde. Diğerinin infosu yok. Evet. Yer almam lazım direkt. O zaman tepeden oynayacağım aşağıdaysa bunlar. Vallahi bir de yukarıda çıkıyormuş ağlarım he. Bir tanesinin sesi aşağıdan geliyordu da diğeri nerede? İkisi de aşağıda mı acaba?
Buradan yelek çekersem çok süper olur. Yeleğimi de çektim. Güzel oldu. Neredesiniz? Tamam, birisini gördüm. Birisi tarlada yatıyordu. Şurada bir yerde. Onun kupasını bir alalım. Ama öldü. Yatan öldü. Evet, kaldı bir. Yeni sezon kill rekorumuzu kırıyoruz arkadaşlar. Tabii bu adamı da vursak güzel olur bu arada. Adamın nerede olduğunu bilmediğim için sıkıntıya düşebilirim birazcık. Benim info almam lazım ya. Aha. Aha, iyi ki Allah seni kahretmesin. Allah seni bildiği gibi yapsın yılan. Böyle smoke'umuzu bir atalım. Ya sabahtan beri var ya bu çocuk nerede nerede diye diye öldüm bittim. Geçecek karşıya doğru. Dedim AVM deneyeyim ama yok. Tepe konumunu alalım da şöyle. İşimiz rast gelsin. Tabii otlar olursa rast gelmez. Hadi yallah. Çok güzel fightlar döndü arkadaşlar. Bu fightlara birer beğeni alırım. Hadi şöyle bakalım kaç hasarımız var. Arkadaşlar 19 leşim var. 2679 hasarım var. Yani 26 killik hasarım var. Çok güzel fightlar döndü. Bu fightlara birer beğeni alırım. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.